Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sıfır hesapla Brawl Stars videosu çekiyoruz. Arkadaşlar kanala abone olup beğenmeyi unutmayın.
Bu arada daha e, yeni girdik oyuna. Yani daha yeni girdik.
Evet arkadaşlar.
Adı,
Sizin için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bir aboneyi beğeni çok görmeyin. Nerede bu? Arkadaşlar sıfır hesap dediğim için botlarla başlıyoruz. Bu bizim için zor olacak sıfır hesapla kasmak.
adımız abimin adı Ensar, benim adım em, şey Poyraz. Adımı unuttum.
Beni de alacağıma göre.
Ben de bot sıfır.
Nerede?
O kesin bu bir yerlere pustu.
Arkadaşlar Dynamike maalesef bize işlemez.
Sondakiye bak sen ya.
Ve oyun bitti. Evet arkadaşlar.
Ama hiçbir şeyimiz yok.
Bu, için, bu bizim için tabii zor olacak. İlk oyunumuza giriyoruz.
Let's go get him.
Arkadaşlar şu anda ilk oyunumuzu oynadığımız için botlardan çıktı.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Bu oyun bize oyunu öğretmeye çalışıyor ya. Gelin bakalım, ben sizin aranıza gireceğim. Oo. Gelin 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 gelin. Boşuna kavga etmeyin. Ben buradayım, rahat olun.
Arkadaşlar biraz hesaplaşma var.
Arkadaşlar ben buna dımdımcı diyorum.
Kime? Poco'ya.
Hı hı. Adını biliyorum ama ben ona dımdımcı diyorum.
Ve oyundan kaçtığına göre.
Yo yo o şeyden öldü. Zehirden. Her zamanki gibi.
Oyun bizim. Şu...
O bundan sonra Nita'yı alıyoruz.
Of, ben birisi gelecek sandım, kırmızıydı ya. Evet bakalım ikinci, üçüncü oyun.
Let's go get him. Bu kuş da çok bağırıyor ya.
Sevdiğimizi, yenildiğimiz için sevindi. Pardon, yendiğimiz için.
Yenildiğimizi ya.
Bakalım şöyle. Arkadaşlar ilk videom olduğu için ne tür içerikler istediğinizi yorumlara belirtebilirsiniz.
Sen öyle bir kaçsan abi daha iyi olur. Çık sarı sarıyı sık abi çık. Ama buna sarı sıkıyor.
Vursa öldüm şu anda.
Evet. Git şimdi ona bam.
Oo, işlemedi. Oh be, son saniyede.
Eyvah. Kaç abi.
Ben de oraya tutmaya mı çalıştım? Hayır yok ya.
Hiç iyisin ben sana dedim ama.
Son anda ya. Şimdi evet, şimdi sıra arkadaşlar Poyraz'da.
O fazla hızlı atamıyordu.
Kardeşim oynayacak. Oyna bakalım kardeşim.
Bakalım yeneceğiz mi yeneceğiz mi hiç belli değil. Şurada ben birini görmüştüm. Nerede? Allah.
Çabuk ölme ya hemen.
Allah samet velem yulet ya.
Adam orada.
Biliyor musun onu sıktı? Arkadaşlar şu an ben çok zor bir durumdayım. Ama bu yanlış yere sıkıyor. Heh, şimdi gel. Şimdi sen bir öl bakalım. Allah rahmet eylesin şimdiden. Allah.
Poyraz ilk oyununda yenildi ya. Ben bari üçüncü oyunuma geldim.
Ben Şili'yi fazla güzel oynayamıyorum.
Evet.
Arkadaşlar şu an ben oynuyorum. Bakalım ne? Tek çıkmış. Hesap çift olsun.
Şu an bakalım ya yeneceğim ya yenileceğim. Kendime hiç güvenmiyorum. Ay, çift yanımda Nita var. Çünkü çift yaptığım için. Ve donmaya başladı ya. Bekle ben şurada bir durayım biraz. O öleceksin sen, öleceksin. Dur ben seni öldüreyim. Tamam o gitti. Şunu öldürsek. Tamam. Bakalım kaç? Aha üç kişi kaldık. Yani dört kişi. Ya neden donup duruyor ya? Aha bak buradalar. El Primo, Belim Burmo. Arkadaşlar biz kaç kişi kaldık dedi, kaç kişiymişiz. Bakın şimdi. Ve bitti arkadaşlar ve birinciyiz.
Evet.
Bu sefer yendik.
Arkadaşlar son oyunumuz Poyraz'da iki iki kaldık.
Ve ben Nita'yı aldım.
Son oyunumuz. Ve kimin yeneceğini belirtebilirsiniz bunda. Arkadaşlar yorumlara beğeniye çökün. Beğeni butonunu kırın yani.
Çünkü daha yeni açtık. Biraz beynimiz ama hem çoğalsın.
Evet, Nita geliyor.
Ve Nita. Ama çok bağırıyor bu ya.
Bağırıyor kendisi de.
Keşke almasaydık.
Hadi açılıyor. Güzel bir şey çıkacak, ondan açılmadı.
Oo, El Primo.
Oo, ben dedim. Güzel bir şey çıkacak dedim.
Arkadaşlar bir like ve yorum. Oyuna ilk girişte iki tane. Bir taşta iki kuş. Vallahi bir taşta iki kuş arkadaşlar. Bir yoldaydım, iki kişi geldi. Bakalım bunda ne çıkacak? Bunda bir şey çıkmaz ya.
Oy. Çıktı bak şimdi.
Yok ya çıkmaz. Bakalım.
Tamam, yeni şeyler bunlar.
Hiç elmasımız yok. Başka bir şey gelmedi mi buraya da?
Yok.
Tamam gelmesin zaten. Çünkü daha yeni yeni başladı.
Evet arkadaşlar, El Primo'yla Poyraz mı yenecek ben mi?
Arkadaşlar yorumları bekliyoruz. Kim yener kim yenilir.
Önce seni gördüler ya güzel oyunu. Beni ve gördüler, kesin seni alacaklar.
Sıkıntı yok ya.
Ama ben bir taşla iki kuş yaptım arkadaşlar. Ayıp olur ya. Bir taşla iki kuş. Bir taş attık. İki tane muhabbet geldi.
Evet, başlıyor. Arkadaşlar şu aboneyi lütfen yapın. Beğeni butonunu çöktürün. Ne tür içerikler istediğinizde yorumlara belirtebilirsiniz yani.
Arkadaşlar her gün saat ee, şey kaç?
dört.
dörtte video atıyoruz. Hesabın adı da Ensar Cihangir sıfır bir. Ensar Ömültay işte sıfır bir. Girip hemen saat beşte bakabilirsiniz. İşte dörtte atıyoruz video.
Siz istediğiniz zaman bakabilirsiniz. Biz her saniye video atıyoruz. Arkadaşlar. Saat.
Her gün saat dörtte de olmaz. Her gün belki akşam sabah.
Siz yeter ki
İsteyin. Siz yorumlara yazın, biz isteyelim arkadaşlar.
ve Primo. Gel buraya bakalım küçük hadi.
Dur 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 dur.
Arkadaşı geldi.
Aa, bunların ikisi de El Primo. Dal dal. Şuna dal. Diğer ikisi de
Ve oyun bizim. Evet arkadaşlar, ben yendim. Lütfen abone olun, beğenin. Sizi seviyorum. Hepinize bay bay. Hadi görüşürüz.